Gözlerini çek üstümden, senmişsin şeytanım. Göz göze geldik ama vedalar gizli yanımda. Anlamadım ki seni, anlasam çözerdim. Son kez seslendim sana içimde bir yankıyla. Yazdım durmadan, her hece bir sigarayla. Baktım durmadan, her kareyi içime attım sorgulamadan. Yazdım durmadan, her hece bir sigarayla. Baktım durmadan, her kareyi içime attım sorgulamadan. Aşkım iyi misin katil? Dertlerim sana batmasın, öyle ağlama ne olur. İçimde bir boşluk var aslında ama yalan yalan yalan, yokmuş sevda, anladım. Gözlerini çek üstümden, senmişsin şeytanım. Göz göze geldik ama vedalar gizli yanımda. Anlamadım ki seni, anlasam çözerdim. Son kez seslendim sana içimde bir yankıyla. Gözlerini çek üstümden, senmişsin şeytanım. Göz göze geldik ama vedalar gizli yanımda. Anlamadım ki seni, anlasam çözerdim. Son kez seslendim sana içimde bir yankıyla. Yazdım durmadan, yazdım durmadan, her hece bir sigarayla. Baktım durmadan, her kare içime attım sorgulamadan. Yazdım durmadan, her hece bir sigarayla. Baktım durmadan, her kare içime attım sorgulamadan. Aşkım iyi misin katil? Dertlerim sana batmasın, öyle ağlama ne olur. İçimde bir boşluk var aslında ama yalan yalan yalan, yokmuş sevda, anladım. Gözlerini çek üstümden, senmişsin şeytanım. Göz göze geldik ama vedalar gizli yanımda. Anlamadım ki seni, anlasam çözerdim. Son kez seslendim sana içimde bir yankıyla.